Kemal Tuğkan abi geldi.
Bak, normal rakun fotoğrafını almış, kırmızı yapmış.
Nereye geldi?
Yok lan o Kemal yanlışlıkla rakun zannettin.
Bana mı salladın lan yazdı yukarıda.
He?
Bana mı salladın lan yazmış yukarıda.
Kim abi?
Chat.
Oğlum sen ayıp lan Kemal. Niye sallıyorsun lan milleti?
Lan Allah kahretsin lan seni.
Kim lan?
Allah kahretsin lan seni.
Oğlum ayıp lan.
Tuğkan abi yapma dedim.
Abi ne karayı abi.
5 saat boyunca yapma dedim. Bak şu RP'yi yapma dedim Tuğkan abi.
Abi her yayın aynı rap abi. Yok hikaye anlat.
Her yayın her yayın her yayın her yayın yeter lan artık.
Ayıp lan Kemal.
Hayırdır lan?
Ne olmuş adam bir anı anlattıysa ne olmuş lan?
Ne olmuş lan?
Ne oldu ki oğlum, ben bir şey anlamadım ki.
Lan her yayın bir dalga geçme, her yayın bir chat'i sapmadı. Ne oldu oğlum?
Allah belanı versin. Sub modda chat yine. Neden sub modda?
Böyle mi oldun oğlum sen?
Ben oğlum hiçbir şey, benim yayınlarımda kimseyle dalga geçilmez, kimseye bir şey yapılmaz.
Hadi lan o eskiden de sen kimseyle oldun lan.
Hadi hepsini açıkladın. Uhud Savaşı'nı nasıl açıklayacaksın?
Hadi.
Hadi Uhud Savaşı'nı nasıl açıklayacaksın?
Onu Tuğkan abi anlatacak oğlum.
Hadi.
Sen...
Tuğkan abi gelir misin abi?
Dayanamıyorum ya.
Uhud Savaşı'nı izleyelim abi ya.
Dayanamıyorum abi. Gel iki tane tokat at da git haydi ya. Vallahi dayanamıyorum arada. Abi öyle takılıyoruz ya. Vallahi buna da şey yapacaksak.
Bak şimdi Kemal yaptı, benim de yapasım geldi. Abi sub modu alsanıza chat'i. Bak Tuğkan abi. Vallahi bak.
Hayır hayır. Ben yaparım oğlum.
Vallahi ama komik ama ya.
Adamla samimiyeti olan yapar oğlum onu anca. Başkası yapamaz.
Oğlum ben de Tuğkan abiyle samimiyetim.
Lan samimi
Eray senin ne samimiyetin
Sana ne lan?
lan sen.
var lan Tuğkan abimle?
Senin ne samimiyetin var lan?
Samimi miyim lan? Abi söylesin Tuğkan abi. Şimdi dövüyor değil mi beni gelip bir etkinlikte?
Söylesin. Ne samimiyetin? Ne zaman görüştün lan Tuğkan abiyle?
Oğlum ben Hok'ta Tuğkan abiyle oturdum, hatta elimize bize yılan verdi.
Bunu o zaman ana olarak anlatır mısın?
Benim de verdi. Benim de verdi yılanı.
Oğlum Tuğkan abi en çok beni seviyor lan buradan.
Hepimizin eline verdi.
Allah Allah.
Senin en çok eline kim verdi?
Keşke yılan alsaydık sadece elimize.
Aynen o olmadı.
Ne diyorsunuz lan?
Hoş geldin abi.
Abi hoş geldin.
Allah.
Abicim bak bir dakika. Tuğkan abicim seviyorum seni. Allah'ın var bak.
Abim canım abim.
Seviyorum abi seni.
Gelsin o, geri gelsin.
Canım abim.
Geri gelsin o, geri gel.
Seviyorum seni.
O geri gelsin.
Seni.
Lan abi.
Sen dur, sen dur.
Diyorum ki bak.
Sen dur.
Diyorum ki mesela
Canım abim.
O geri gelsin. Kemal gel buraya.
Canım abim. Seviyorum seni.
buralara şey koyduk ya.
Bak ya yakın. <laughs>
Hoş geldin abi. Ne yaptın?
Hoş mu? <laughs> Oğlum bak bir şey hiç unutmuyorum. Bir gün böyle aynı şey olduğunda.
Abone modunu aradım. Abone ol.
Sen...
Dayanamadı yine ya.
Bak bir hayır dur. Bir şey söyleyeceğim bak. Bunu bak. Geçen haftaya kadar hiçbir sıkıntı yok diyor. Babam oturup hiç unutmuyorum dedi ya 10 defa. Orada sıçtık amına koyayım ya.